Şimdi nasıl yapayım arkadaşlar? Siz gördünüz. Hayır, ben gördüm, siz gördünüz.
Ne oldu?
Özlem görmedi. Nasıl açıklamayayım şimdi?
Sos mu oldum? Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere oyunumuzu söylüyorum. Yine güzel bir oyun hazırladım. Ee, tabii nefsine yenilirsen kötü şeyler olabilir Özlem. Özlem daha oyunu bilmiyor.
Nasıl yani?
Oyunu Tic Tac Teo'yu kazandığında ister bunu seçebilirsin, ister bunu.
Hı.
Burada kötü malzemeler var.
Hı.
Burada ise iyi malzemeler. Ama iyi malzemeleri almak için oyunu oynayıp kazanman gerekiyor Özlem. Yani buradaki oyunlar da hiç kolay değil.
Kötüyü kim alacak? Ben şimdi onu anlamadım yani.
Ya malzemeyi riske girmek istemiyorsan buradan bir malzeme alabilirsin. Ama yok ben iyi malzeme istiyorum dersen de buradaki girip oyunları kazanman gerekiyor.
İyi de kazanamazsam ne olacak?
Kazanamazsan alamayacaksın. Evet.
Nasıl gidiyor karantina?
Karantina, karantina. Özlem hızlı oynayacağız.
Karantina, karantina.
Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Evet, az kalsın gidiyordu. Hop bik.
Hoppa.
İkimiz de alamadık Özlem.
Tamam, olabilir, olabilir.
Şimdi tamam, sorun yok. Tabii ki artık dişli rakipleriz Özlem. O yüzden alamıyor olabiliriz Özlem.
Olabiliriz Fatih, bence de.
Özlem, neden böyle hareket ediyorsun? Bir söyler misin bana?
Nasıl hareket ediyorum?
Yine alamadık. Yine alamadık. Tamam, yine olabilir.
Evet, Tic-tac-toe'da uzmanlaşmışız yalnız, fark ettin mi?
Evet. Tamam, başla Özlem. Sanki yenecekmişsin gibi.
Niye yenemeyeyim? Niye yenemeyeyim yani? Bana bir söyler misin?
Evet.
Evet, yendim.
Aa, <laughs> nasıl oldu Özlem?
Bak bir, iki, üç sos yaptım. Ta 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 ta.
Tüh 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 tüh. Tüh tüh tüh.
Şimdi buradan malzeme almak istiyorum. Ne yapacağım söyle.
Şimdi bir, iki, üçten bir sayı söyle. O oyunu oynayacaksın Özlem.
üç.
üç tamam, al üçü. Tombaladan.
Tombaladan bir kart seç. Sonra torbadan seçeceğin sayılardan biri kartında olsun. Yoksa kaybedersin. Kaç tane sayı seçeceğim torbadan?
İki tane seçeceksin. İki tane, pardon, oraya yazmayı unutmuşum. İki tane sayı seçeceksin. Birisi kartında olmak zorunda. Önce oradan bir kart seç Özlem kendine.
Fatih. Bak, bu yıl tombala bana yeni yılı hatırlatıyor. Yeni yıl iki bin yirmiyi hatırlatıyor. iki bin yirmiden neden girdik diyorum. Onlar geliyor aklıma falan böyle.
Evet, burası mı burası mı?
Fatih, iki sayı ama çok az.
Burası mı burası mı?
İki tarafı da bir kart seç demişsin bana ne?
Hayır canım, daha neler?
Aa, öyle saçma şey mi olur?
Ya yok, hangi taraf söyle.
Tam burası.
Tamam, hadi bakalım seç.
Kesin çıkmaz yani, mümkün değil.
Evet.
yirmi sekiz al.
yirmi sekiz. Aa, yirmi dokuzda kaybettin.
Aa!
O kaç? kırk altı, kırk yedi.
Gitti. Gitti.
<laughs> Gitti, seçemeyeceksin.
İki tane nedir ya?
Bak ben sana ne dedim? Buradan seçersen malzeme alabilirsin ama burası çok zor Özlem, çok zor.
Ha, boşuna mı kazandım? Zor olsun.
Zor olsun hadi.
Ben zoru severim Fatih.
Olsun, buradan çıkabilecek bir malzeme de bana yetebilir.
Ay tırnağım kırıldı. Gerçekten tırnağımı kırdım ya.
Evet. Teşekkür ederim.
Aa!
<laughs>
Ya arkadaşlar ya.
Evet. Ben oyun oynamak istemiyorum arkadaşlar.
Şuraya odaklanmıştım ya.
Buradaki bingolar falan var. Tıraş köpükleri var burada.
Gitti Fatih. Tıraş köpüğümü.
Bingo var. <laughs> Evet.
Saçmalama ya, kötü malzeme dedim.
Kötü malzeme kötü malzeme. Hiç almamaktan iyidir.
İnşallah Colgate gelir.
Ta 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 ta.
<laughs>
Özlem başka bir şey dua <laughs> etseydin olacakmış.
Fatih benim bir tipimi gösterir misin şu anda?
Hayır yok.
Bir göster bak arkadaşlar. La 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 la.
Ne oluyorsun Özlem?
La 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 la. Şu anda şey dansı yapıyorum Fatih.
Yani
Gangnam Style.
evet, şöyle her zaman için şu sınırdaki
Dök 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 dök. Elini korkak alıştırma, dök.
korkak alıştırmadım. Colgate'i ben her zaman seviyorum Özlem, biliyorsun.
Oh, tamam sen koyuyorsun, başla.
Başladım.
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 Başladım. Aa, bir dakika ya, saçmalama, olmadı.
Oldu oldu. Bu sefer bu sefer he hile yaptım Özlem.
Ya sen hile mi yaptın? Kafam karıştı. Ama kaybettiğimi düşünüyordum ya.
Sen kaybedince direkt hemen hile yapıyorsun zaten. Hile yaptım.
Of, kafam gitti ya. Sen yani normal kazanamıyorsun da o yüzden.
Ben ee, yok ben oyun seçmeyeceğim. Ben yine buradan gideceğim arkadaşlar.
Ya ne kadar korkaksın ya.
Ben ben malzeme almayı ter...
Korkaklıkta son nokta. Rezil ettin kendini.
Gerçekten korkaklıkla beraberinde yine boş geldi. Yazık bana.
Rezil oldun, rezil.
Özlem o oyunları kazanamayacağım.
Yalnız o Colgate olayı var ya, onu en başa koy. Herkes görsün benim sözümün nasıl doğru olduğunu.
Hayır hadi.
Ben başladım. Niye öyle yapıyorsun?
Tamam başla.
Neden attın taşımı?
Ben orada kaldı sandım.
Hayır başlamışım yani, taşıma vuruyorsun. Olacak şey mi?
Olmaz tabii. Gitti.
Olmaz tabii ki de bence.
Gitti.
Ne gitti?
Topla taşları Özlem. Topla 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 topla.
Hayır madem gitmesin istiyordun oraya koymasaydın. Sen başlıyorsun.
Ya bunu kaydırmayacak bir şey yok mu Özlem? Elimle tutuyorum.
Var Fatih, dur başlatıyorum dur.
Dur. Tamam ben buldum bile.
Ha, ben de tam onu getirecektim. Ha.
Şükür ya. Başından beridir oyunun şey yapamadık.
Hmm, tamam.
Tik tak tok oynasın dostlar. Dara da dara dara.
Benim de a
Evet, oyun seçmenin vakti geldi.
oynamıyorum, oynamıyorum.
<laughs> Evet, oyun oyun seçmemin bir vakti geldi artık.
Yok gerçek ağla yapma, ne olur yapma bak.
Yok seçeceğim, yok seçeceğim ya.
Sen kim, oyun kim?
Artık bir tanesi bir, biri, evet.
Bak şimdi bir. Diğer yarışmacı içinden harfleri saysın.
Diğer yarışmacı içinden harfleri saysın.
Dur dedim.
Dur dediğinde çıkan harf ile otuz saniye içinde isim, şehir, bitki, hayvan, ünlü ismi bul diyor.
Oo, kağıda yazacaksın o zaman.
Ya kağıda yazmasam, akıldan söylesem.
Olmaz.
Ama ya bulamazsam peki?
Ama unutur, eksik olursa. Şimdi bak oraya şöyle yaz. İsim, şehir, bitki, hayvan ve ünlü yaz.
İsim yok, gerek yok Özlem.
Ama unutursan.
Ben unutmam, şuraya bakarak hadi.
Tamam. bir, iki, üç.
Şimdi otuz saniye, otuz <laughs> ya otuz sayı sayı saymayacak mısın Özlem?
A. Ne oldu ya?
otuz saniye süren var.
Sayıyorum. Hayır, önce dur dediğinde harfleri sayacağım.
Tamam tamam hadi dur.
A.
Dur.
E.
Hadi güzel. Evet hadi otuz saniye tut Özlem.
Bir dur, kronometre tutayım.
Başladı.
Ee, E'ydi değil mi?
Evet.
E, sen, bitki, e, hayvan, eşek, ünlü, e, Emin Erdoğan da olur.
Ya <laughs> Emin Erdoğan ya.
E, bitki, bitki. Bitki, bir, iki, üç, bitki, Özlem bitki, Özlem, şehir, Erzincan, e, e, Erik.
Bitki nereden bileyim ben Fatih? Aa, Erzincan şehir mi? Saçma mı, Erzincan şehir değil ya.
Bitti.
Ya!
Ha! Evet.
Var ya, saniye bakıyorum, dedim ki asla yetişemeyecek dedim ya.
Esen. Saniyeyle kurtardım. Saniyeyle kurtardım.
Asla yetişemeyecek dedim. Böyle bir bal olamaz ya.
Şimdi evet, güzel güzel buradan kartımı seçebilirim artık.
Böyle bir ballılık olamaz.
Hangisini seçsem acep? Hangisini seçsem acep? Şuradan bir tane.
İnşallah tıraş köpüğü çıkmaz.
Özlem. Joker. Joker'de ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane malzeme alabiliyorum.
Fatih, daha neler?
<laughs> Kendi kendime uydurdum.
Daha neler?
Valla boya alacağım Özlem, ne yapayım? Yani şimdi boyasız tıraş köpüğü alsam ne işe yarayacak yani?
Hay Allah Allah, o boyayı mı aldın?
Niye?
Ya hakikaten oynama, çık.
Özlem altın renkli.
Gerçekten çık git Fatih.
Altın renkli Özlem altın.
Bak kendi isteğinle git.
Özlem altın renkli.
Koy tamam.
Hadi. Ta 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 tam. Ta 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 ta. Aa pardon.
Yavaş, ne yapıyorsun?
Ta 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 tam. Tarararam.
Ya sen hep bunu yapıyorsun, oynamıyorum.
Evet. Oyun oynamayacağım. Yok arkadaşlar, şuradan bir tane kötü bir malzeme olabilir yani. Hiç umurumda değil.
Kaç kere daha oynayacağız?
Malzeme malzeme. Oo piril güzel. Çok güzel.
E ben hiçbir şey almadım ki, sıfır değil mi benim?
Teşekkür. <laughs> Kazanamıyorsun ki Özlem.
Bir kere kazandım, onda da oyunu kazanamadım.
Oyunu kazanamadın onda da.
Çekil, bu son olsun. Fatih, Fatih bak bir şey söyleyeceğim.
Başla bakalım Özlem.
Son kez mi oynayacağız?
Söyle.
Kaç tur daha oynayacağız?
Son iki, iki tur daha oynayalım.
Tamam hadi başlayalım.
Ama yenilmeli iki tur, tamam mı?
Tamam göreceğiz.
Evet. Ne oldu Özlem, neyi görüyoruz?
Ee, kafam karıştı.
Kafam karıştı, Alaturka oldum.
Oynamadan duramam.
Evet, kilitlendi Özlem.
Evet Fatih, son iki tur demiştik. Biri gitti. Şimdi sen başlıyorsun. Evet.
Özlem.
Şimdi sen başlıyorsun. Başla.
Yok arkadaşlar.
Başla.
Yok arkadaşlar, ben bunu vallahi yapamam.
Neden?
Yemin ediyorum ki yapamam.
Ne oldu?
Yani ben böyle bir insan değilim. Beni yanlış tanıdınız. Yani şimdi nasıl yapayım arkadaşlar? Siz gördünüz. Hayır, ben gördüm, siz gördünüz.
Ne oldu?
Özlem görmedi. Nasıl açıklamayayım şimdi?
Sos mu oldum?
Nasıl açıklamayayım yani?
Yalan söyleme ya.
Kazandın Özlem.
Ne zaman?
Burada çarpı kazandın yani. Söylemeyecektim ama şimdi arkadaşlarım gördü.
Görmedim.
Onlar görmese, evet onlar görmese söylemeyecektim.
Gerçekten mi? Of tamam, ikiye alacağım o zaman.
Ama neden böyle yani?
Beş tane harf seç.
Söylemeyecektim.
Bir tane joker harf hakkım var. Bir kelime oluştur. Mavi kart seç. Bu ne? Ne dedin anlamadım. <laughs> Beş tane harf seçeceğim.
Özlem.
Bir tane joker harf hakkım var. Bir kelime oluşturacağım, öyle mi?
Evet. Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim Fatih? Bu beş harfi de illa beşini de kullanmak zorunda değiliz değil mi?
Değilse tabii. Yeter ki bir tane kelime oluştur Özlem.
Bu soru işareti. Ha, bu çıktı.
Ta ona önemli değil.
İki. Var değil mi?
Var var.
Oo.
Oo, güzel gidiyorsun.
Üç. Bak.
Aa, evet.
Bak.
Ben söylemeyeceğim ama önemli olan iki tane harf önemli.
Bak. Biliyorum. Dört. Şunu da alacağım. Beş. Bir tane de jokerim mi var?
Evet. Ben buldum bir tane kelime Özlem.
Biliyorum. Av. Onu diyorsan eğer.
Hayır canım, o kadar da küçük harf değil Özlem.
Kal.
Hayır, o da kal kelime mi?
Nasıl yani? Avlu var.
Heh, o olur mesela.
On tane kelime buldum ya.
Bak aslında şey olabilirdi, kavuk olabilirdi Özlem.
Hala daha konuşuyorsun. Kavuk nasıl olsun?
Kavuk jokerli oluyordu.
Ha, istemiyorum joker. Gerek yok.
<laughs> Tamam hadi bir tane malzeme.
Şunu açacağım.
Mısır <laughs> nişastası.
İstemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Yani hiçbir şeyim yok. Mısır nişastasıyla ben bu slime yapmam. Bu turu kazandım kazandım. Kazanamazsam bu oyundan çekilirim ben.
Evet arkadaşlar, ama iyi malzeme kalmadı zaten. üç tane iyi malzeme oyunum vardı yani Özlem.
Tamam Fatih, son tur ben başlayayım.
Ya neymiş arkadaşlar demek ki?
Ha, ben nasıl görmedim az önce, ben onu anlamadım yani. Kafam nasıl karıştı benim?
Yani yardım etmeyecektim ama ne diyeyim, ne diyeyim arkadaşlar. Yani içim el vermedi. Şimdi diyecek.
Nasıl oldu böyle? Fatih, bu oyunlardan birini seçebilirim bence.
Ya!
Haksızlık.
O nasıl yani?
Kapatıp yine yeniden seçebilirim.
Ya Özlem öyle şey olur mu? Bitti oradaki oyunlar.
E ne yapayım?
Bitti.
Sen
Orada, oradan alacaksın. Ben oradan hep kötü malzeme aldım zaten yani.
sim, mısır nişastası, sim, sim, sim.
Yani sevince bakar mısınız?
Tamam.
Ben olsam hiç sevinmezdim Özlem.
En azından slime yapabileceğim. Niye renkli sim alacağım?
Benim renkli simli. O zaman git al gel hadi.
Alıyorum.
Aldın mı simini Özlem?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Az önce bu kaseyi oradan buraya getirirken, video kapalıyken Fatih Colgate'in yarısını döktü.
Söyle Özlem.
Ekler misin onu ye?
Hayır, yarısını dökmedim. İş kazası oldu.
Fatih, iş kazası diye bir şey yok.
İş kazası oldu.
Telafi ediyorum ben şu anda.
İş kazası diye bir şey var arkadaşlar yani. Bilerek olmadı. Ama Özlem bir şey diyeceğim.
Fatih bak Colgate'i döktü. Hı.
Bana e, teşekkür eder misin?
Ne için?
Yarışmada adil, dürüst
Sen eğer o dürüstlüğü yapmasaydın başına gelecekleri biliyordun değil mi arkadaşlarım? Sana neler söylerdi biliyordun yani. Sen biliyorsun.
olamaz.
Boş, hiç beni ilgilendirmez. Asla kabul etmem. Sen de bana öyle.
Bak bak hemen Özlem ablanız. Hemen arkadaşlar yani yazık Özlem, bak ben sana oyunda hakkını verdim.
Şu kalemi bir verir misin oradan?
Belki de hata ettim Özlem. Belki de hata ettim yani.
Sen de görmemezlikten gelebilirdin.
Gelebilirdim evet. Gerçekten gelebilirdim yani.
Gerçek aşırı iyi bir insanmışsın. Arkadaşlar nişastamı da koyuyorum ben şu kadar.
Yani koymasan da olurdu bence Özlem.
Birazcık daha koyayım. Heh, tamamdır.
O slime'dan yana hiç şeyim yok.
Hadi yapıp gelelim. Arkadaşlar slime'ımın bir güzelliğine bakar mısınız? Bakın simlere bakın.
Özlem Özlem, Özlem.
Efendim.
Yani arkadaşlar eğer gerçekten bu videoda da Özlem ablanınki güzel olmuş derseniz ben hiçbir şey bilmiyorum. Slime yapmayı da bilmiyorum. Ve yarışmadan çekilir giderim Özlem.
Yani rengi falan harika ama şimdi gerçekten şimdi haksızlık etmeyeyim ama.
Oo, gerçekten haksızlık etme.
Bir tane oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. Yani mükemmelin ötesinde bir slime yaptım.
Arkadaş gerçekten yapmış.
Oh be, gerçekten çok rahatladım şu anda. Artık videoyu kapatabiliriz Özlem.
Neyse tamam, beni seçebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.